Arkadaşlar, bugün ailecilik oynayacağız ve yanımda Eşref ve Yağmur var. Hoş geldiniz deyin.
Hoş geldiniz.
3, 2, 1. Sizi fazla bekletmeden o videoya geçelim. Ev, hanımım. Ay Ece. Aşkım. Ben dışarı çıkıyorum.
Tamam.
Çık çık. Ne oldu?
Bugün kesinlikle gelebilir miyim?
Tamam, gel. Bekle, kapıyı kilitledim. Ya, şu garajı açtım. Bekle bekle. Lan arabam nerede? Arabam buradaydı.
Baba eski evde kaldı.
Aa, orada mı kaldı?
Neyse arabayı.
Bekle, ben çıkarayım. Buradaymış. Aa, ben garajı kapattım. Uzaktan kumandayla. Evet, gidelim bakalım. Ay. Oğlum. Ah! Çok kötü çarptık. İyi misin?
İyi babuş ama birazcık yara oldu.
Hı hı. Hoppa, indim. Gel buraya. Parti mi var orada? Dur bir bakalım. VIP'a gidelim. Bu buradan giriliyor değil mi? VIP burada. Bir saat içinde kapatılacak diyor. Kapatmışlar yani. Oraya nasıl çıkılıyor? Ha, oradan. Lan Ece. Ece'nin orada ne iş var? Ece! Oha. Burada o zaman ben de dans edeyim. Hoppa. Ova. Hop, o taktiği ben de kullanacağım.
Ay, baba artık yapmışsın.
Bir saniye, ben de yapacağım onu. Tut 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 tut. Hadi gelin. Hadi gelin hadi. Ya ben yoruldum. Ay düştüm. Hadi gelin markete. Size bedava bir şeyler verim. Sana çikolata vereceğim, gel.
Ben işe gidiyorum.
Ne oluyor?
Bacağım.
Oğlum.
Bacağım.
Hastaneye götüreyim ben seni. Bekle. Lan. Bu kim? Yetiştirdim oğlum seni. Merak etme, iyi olacaksın. Bakacaklar doktor, ben çıkıyorum.
Ay söylüyorum ben. Ay.
Al sıra, ben burada bekleyeceğim. Ya dur, ben şu çocuğu alayım ya. Ne hallere düştü bu çocuk ya. Nasıl düştü? Bir saniye, ben buradan almam lazım. Aldım.
Baba telefonu çalıyor.
Olsun be oğlum, bekle. Kabul etsene.
Güzel şunu vereyim.
Ya kabul et. Eşe.
Baba bacağımı hissetmiyorum.
Gel.
Biraz geri mi gideceğiz?
Ha. Lan. Buraya yat. Yat oraya.
Bana bak.
Ha. Böyle iyisin değil mi? Böyle iyisin değil mi?
Ha?
Ben anneni çağıracağım. Dıt. Alo.
Alo.
Ece. Hastanenin 3. Şeyine gelsene. Şeyi de al gel. Ömer'i de al gel. Aa, Ömer yoktu doğru. Ömer gitmişti. Sen de gel Ece. Oğlumuz bir yeri kırılmış olabilir, gel.
Tamam, ben bir katıma geliyorum.
Tamam. Görüşürüz. Dıt. Geliyor oğlum, ben sana çikolata bir şeyler alayım.
Baba bacağımı hissetmiyorum.
Kendimi hissetmiyorum dedi ama annesi gelince bakar. 2 dakika. Aha geldi. Annesi. Ece.
Efendim.
Ece. Arabadan insene.
Bir dakika.
Ben süreceğim de çocuğa bir şeyler alacağım.
Tamam. Açtım al git.
Aa, açılmıyor. Aa, giremiyor. Ben bindim. Niye kilitliyorsun?
Aa, geliyor çocuğum.
Sen çocuğa bak. Çocukta bir şey oldu. Hoppa. Hemen şuradan koşayım. Buradan çikolata alayım.
Hadi partiye kapanmıştı ya.
Şık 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 şık. Tamam, parayı bıraktım.
Şimdi merdivenden tam yürürken orası kapanmıştı ve o yüzden aşağı düştüm. Aa. Kendimi hissetmiyorum.
Evet, hemen gitmem lazım çocuğun. Durumu iyi kötü olabilir. Çarpıyordum ya. Ya bu kadar hızlı mı gidiyor bu araba ya? Biraz hızlı gitsin bu araba. Evet. Hoppa.
Gelmek üzereyim ha. Çocuk nerede? Çocuk hala yatıyor mu?
Beşlere girdi işte.
Çocuk nerede?
Beşlere girdi. Beşlere girdi.
Nerede?
Ben çocuğum. Aa, anne çok kötü. Of bacağıma gitti. Ayşe.
Burayı ben hatırlıyorum. Ve
Bebe.
al çocuğum al. Çikolatanı al.
Ah kafam. Teşekkürler babuş. Bakın benim. Anne, annemin burası gitmiş. Dur.
Alayım seni kucağıma. Berkay sen kız sakat mı kaldın?
Dur.
Berkay gel. Gel.
Tamam baba.
Gel buraya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.